Bir şarkı var dilimde, sitem hep iki sözünde. Bir şarkı var dilimde, sitem hep iki sözünde. Şimdi neden bu hüzün var ki yüzümde? Artık ben kayıp yüreklerin izinde. Artık ben kayıp yüreklerin izinde. Ben de denemek istedim, elveda demek istedim. Fırtınalı bir aşk hikayesiydi bu. Hadi benim rüzgarım, giderken götürdüğün yapraklarında hatıra kalsın sana. Bak şimdi ne kadar gök gürlese de yağmurlar gözlerimi ıslatmıyor artık. Yağmurlar gözlerimi ıslatmıyor artık. Şu çoraklık denen şey bir tek toprağı sarmıyor artık. Sence neden? Sence neden? Çünkü üzerimde yağmur duamı edecek yeşilim yok artık. Yeşilim yok artık. Benim tek sevgilim bir rüzgarım vardı. Benim tek sevgilim bir rüzgarım vardı. Onu da gözümdeki sağanak yağmurların ardından esen ayazlar çaldı.
Bir mor menekşe yaprakları dökülür. Bir mor menekşe yaprakları dökülür. Boynu bükük rüzgar vurmuş ona üzülür. Sanki duyan varmış gibi hıçkırıklar arasında gözyaşları dökülür, gözyaşları dökülür. Benim de seni her gördüğümde boynum bükülür. Benim de seni her gördüğümde boynum bükülür. Mor menekşe ben, rüzgarımsa sen, hani gidiyorum dedin ya. Rüzgar beni ağlattın sen. Elveda rüzgarım benim, elveda sana.